Тук ми е купата от световно първенство от 2015 година. Това ми е най-ценната титла като цяло. Иначе от държавните първенства имам 10, мисля, по класически шах, още едно блиц и рапид. Имам от европейско първенство от 2011. Все пак това е много специално чувство да знаеш, че си дори до 12 си най-добрия в света.
Така ни посреща Nurgül Salimova в село Крепча. Още от вратата виждаме подредените в специална витрина, спечелени през годините трофеи от шахматни турнири. Тя е в елита от най-крехка възраст в конкуренцията на индийки, китайки, рускини, американки, все страни, в които шахматът е едва ли не религия. В момента е номер 3 в света в ранглистата за девойки до 18 години и номер 6 до 20 години.
NurgülSalimova, Bulgaristan'ın satranç kraliçesi. Küçük yaşta elde ettiği başarılardan dolayı bu yakıştırma yapılıyor kendisi için. Nurgül Salimova çocuk yaştan itibaren gönül verdiği satranç sporunun zirvesine doğru emin adımlarla ilerliyor. Târgovişte ili Opaka Belediyesi'ne bağlı Krepça köyünden olan Nurgül Salimova, 16 yaş kategorisine kadar dünya satranç sıralamasında ilk sırada bulunuyor. Nurgül, Şubat 2019 tarihinden bu yana 16 yaş kategorisine kadar dünya satranç sıralamasında ilk sırada yer alıyor. Bulgaristanlı Nurgül Salimova ayrıca kadınlar alanında da büyük usta unvanını 2019 yılında elde etti. Satrançta büyük usta unvanı için dünya klasmanında gerekli olan 2500 puanı Nurgül 23 Nisan 2019 yılında tamamlamıştı. Ayrıca bu başarıyı elde ettiğinde Nurgül sadece 15 yaşındaydı. Bulgaristan'ın gelmiş geçmiş en büyük satranç ustası kabul edilen Veselin Topalov, dünya satranç sıralamasında büyük usta unvanını ve bunun için gerekli olan 2500 puanını 17 yaşında elde etmişti. Nurgül aynı başarıyı daha 15 yaşında elde etmeyi başardı. Mevcut puanıyla Nurgül ayrıca dünyanın en iyi 60 satranç ustası arasında yer alıyor. Küçük yaşta elde ettiği başarılardan dolayı Nurgül Salimova'ya satranç kraliçesi yakıştırması yapılıyor.
Burgaz 64 Satranç Kulübü'nün sporcusu olan Nurgül Salimova, satrançta Veselin Topalov'u kendine örnek aldığını söylüyor. Nurgül daha 4 yaşındayken satranç oynamayı babası ve dedesinden öğrendi. Satrançla ilk nasıl tanıştın sorusuna Nurgül şöyle cevap veriyor. 4 yaşındayken babam bana satranç tahtasını ve satranç taşlarını gösterdi. Daha sonra dedemle birlikte bana taşların nasıl hareket ettirildiğini ve oyunun kurallarını öğrettiler. Nurgül Salimova'yı ilk keşfeden Burgaz 64 Satranç Kulübü Başkanı Jivko Jekov oldu. Tırgovişte'nin Krepçe köyünden olan Nurgül'ün yeteneği daha 5 yaşındayken keşfedildi. Nurgül ilk satranç turnuvasına Silistre'de katıldı. Nurgül'ün satranç hocası Jivko Jekov ile ilk karşılaşması da bu turnuvada oldu. Satranç hocası Jekov tanışma anlarını şöyle aktarıyor. Nurgül ile 2009 yılında Silistre'de tanıştım. Dedesiyle satranç turnuvasına gelmişti. Daha 6 yaşını bile doldurmamıştı. Oyunu beni çok etkilemişti. Orada kendisini kızlar için 8 yaş altı ulusal satranç turnuvasına davet ettim. Nurgül bu turnuvada birinci oldu. Ve böyle başladık. Jivko Jekov, Nurgül'e büyük yeteneği olduğunu ve satrançta başarılı bir gelecek beklediğini söyler ve çalışması için teşvik eder. Ondan sonra Yetenekli Çocuklar programına dahil edilen Nurgül'ün başarıları ardı ardına gelmeye başlar. Hocası Jivko Jekov'a göre Nurgül'ün satrançta dünya kadınlar satranç şampiyonu olma potansiyeline sahip genç bir yetenek. Nurgül Salimova 16 yaş kategorisine kadar dünya satranç sıralamasında ilk sırada olmasını hocası Jivko Jekov şöyle özetliyor. Bu başarı onun gelişiminin sadece bir etabı. Tabii ki bu birincilik onun için hak edilmiş bir mutluluktur. O sıkı çalışmayla ilerlemeye devam edecek ve yeni turnuvalara katılarak gelişmeye devam edecektir. Hocası Jivko Jekov, Nurgül'ün satrançta güçlü yönlerini sorulduğunda şöyle özetliyor. Satrançtaki gücü son derece konsantrasyona sahip olması, sakin, dış etkenlerden kendini soyutlayabilen bir kişiliği ve özveri ile satranca bağlı olmasıdır diyor. Nurgül yaptığı açıklamada 2015 yılında 12 yaş kızlar kategorisinde dünya şampiyonu oldum. 2017 yılında Bulgaristan şampiyonu olarak ülkenin tarihinde en genç şampiyon olarak rekor kırdım dedi. Nurgül günde 5 saatini satranç antrenmanlarına ayırıyor. Temponun yorucu olmasına rağmen hedeflediği başarıya devamlı çalışma ile ulaşabileceğine inanıyor. Nurgül en büyük hayalinin bir gün dünya kadınlar satranç şampiyonu olmak. Fakat daha çok çalışması gerektiğinde farkında.
Genç yetenek yaşıtlarına da şu tavsiyelerde bulunuyor. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Yol ne kadar uzun olursa olsun ilerlemeye devam edin.
С белите фигури Nurgül Salimova, национална, европейска и световна шампионка по шах. С черните фигури Chess Player, шахматен робот, пето поколение, победител в над 93% от партиите, в които е участвал. Необикновената партия шах противопостави втората в света при девойките срещу машина последен модел.
Нов опит, смисъл, нов противник, нови шансове.
Той шахматист.
Той е шахматист.
Играє шах, може сразу три доски да играет.
Може да играе на три дъски едновременно, като има 20 нива на трудност.
Катана доска има 20 левела, ну, сложность.
Много е мощен.
В партията срещу Нургюл роботът е настроен на най-трудното ниво – 20-то.
Мислит, нали?
Компютърът мисли. Той има алгоритъм, по който играе.
Той има алгоритм, където той играе.
В зависимост от начина на игра на неговия противник.
Смотря какъв ход ти страш, той мисли тип доходит.
Има заложени много алгоритми и ако прецени, че определена тактика не е подходяща, той я променя по време на играта.
Има много възможности. От дадена игра той запоминава тип ходи. И той разбира.
Аз съм наблюдала много срещи между хора и роботи. Даже и световни шампиони не са успяли да побеждават.
Това не е първият сблъсък между машина и човек на шахматната дъска. През 1997 година Гари Каспаров допуска първата загуба в кариерата си именно срещу робот. Следващата голяма партия е през 2002 година, когато Владимир Крамник и роботът World Chess Champion завършват реми.
И не знам какво да очаквам, но очаквам доста силен противник. Равни са шансовете.
Партия победата е за робота. Във втората партия трудността е намалена и първата загуба на робота на българска земя става факт.
Шах и мат.
Компютрите и роботите все повече навлизат в шаха. Това според мен не е много добре, тъй като всичко става конкретно и вече даже не е толкова интересно.
Робота, той си робот и рядко бърка. Няма чувства и той си мести само ходовете, докато, както казах, при човека има и други фактори.
Този път резултатът между човека и робота е реми. Но на въпроса, ще бъдат ли поставени хората в шах от машините? Отговорът остава отворен, защото все по-често роботизираната ръка заменя човешката.